Şimdi az evvel söyledik ya, e, hocasınız ama tereddüt ediyorsunuz. Ya böyle şey olur mu diyorsunuz. Bunun asıl sebebi ne? Allah Kur'an'da bakınız ne buyuruyor. Estaizu billah. İnnellezîne lâ yercûne liqâena. Çok enteresan. O kişiler Allah'a kavuşmayı ummadılar. La yercûne. Rücu edeceklerine, döneceklerine, Allah'ın onları hesaba çekeceklerine ihtimal vermediler. Yani böyle işte geldi bir peygamber dedi ama bu bir dedi işte yani <clears throat> bunlar olacak değil ya gibi bir düşünce içerisinde olan insanlara Allah burada. Onlar diyor ummadılar ve Allah'a, Allah'la karşı karşıya gelip hesap vereceklerini. Bak Cenab-ı Hak zerrenin hesabını soracak. Hem iyilik hem de kötülük yönünden. İyilik yaptın mükafat, kötülük yaptın mücazat. Ha böyle bir şey hesaba koymadılar. O koymayanlar ne yapıyorlar? Verazû bil hayatid dünya. Ve bunlar dünya hayatına razı olurlar. Ne var ne yok hep dünya. Lan gelin biraz şu ahiretten bahsedelim. Ne ya sen gerici, yobaz, serseri. Öyle etme. Var bu ya. E, güzel ama ne zaman olacak? Gidip gelen var mı? Gibi e, çok yanıltıcı ve de hileli nefis tarzda insanı konuşturuyor. Nefis öyle bir alim ki onun avukatı iblis. Alimlerin başı. Bilmediği bir şey yok. Hemen sana ya gidip gelen var mı? Düşünsene. Kaç sene bak asırlar oldu. Hiç böyle bir şey olsa olur mu filan gibi hemen seni şey ediyor. İşte onların özelliği varadû bil hayatid dünya. Dünya hayatından razı olurlar. Varımız yoğumuz budur. Adam nedir ya sen işte paradan haber ver. Şimdi bunu derken yani para kazanmayacak mıyız? Ayrı konu. Tabii en fazla biz kazanacağız. Kazanacağız ki arkadaşlar diyecek ulan demek bu inançlı insan bunu kazanmasını iyi biliyor, biz de kazanalım. Ve böylece belki de e, müellefe-i kulüp, e, maddeyle kalbi yumuşayanların sınıfına girer de bizi seni beni geçer. Değil mi? Bakınız. <clears throat> Vetme'ennu biha vellezînehum an hayatina ayatina gafilun.
Ve bunlar ayetlerimizden gafildirler. Dünya ile doyarlar. Daha başka bir şey istemezler. Ulaike me'vahumul naru bima kanu yeksibun. Onların yaptıklarına karşılık onlara ne verecek? Ateşi verecek. Allah o günden hepimizi bu akıbetten muhafaza eylesin. Ee, dolayısıyla işin nüktesi insanın kalbinin Allah'la karşı karşıya gelip hesap verme ve vermeme noktasıdır. Buradaki incelik bu. La yercune la yercune liqaena. Yani Allah'la böyle karşılaşacaklar. Böyle bir şey ummuyor. Tam o zaman yakalayacağım onu diyor Cenab-ı Hak. Ya ben sana peygamberler gönderdim. Haber verdim. Deliller gösterdim. Sen gene kendi kafana göre bir takım şeyler yaptın.